Eve geç geldik. Ee, yeni evi temizlemeye çalışıyoruz. Ustalar e, boya badana işleri yeni bitti. Ustalar yeni çıktı. Eşimle temizlik için gitmiştik. Ee, geç geldik. Geldiğimizde Badem böyle suratı beş karış kafese kapatmış kendini. Küsmüş. Bize küsmüş. Annem. Bir de küsüyoruz biliyor musunuz? Küsme huyu da var. Böyle küser. Annem benim. Bakın suratına bakın. Güzel oğlum. Benim oğlum bir de küser. Küsme huyumuz da var. Ee, şey yapsın. Gerçi ablası yanındaydı. Onunla ilgilenmiş ama göremediği zaman böyle bizi küsüyor. Demek sen küstün anne. Oğlum. Şimdi uyutacak annesi onu. Ninni söyleyecek. Anne de çok yorgun. Ama biliyor musun? Küsme anne. Tamam mı? Temiz olsun ev. Seni temiz eve götürmek istiyoruz. Anneciğim mikrop kaparsın diye. Ninni, ay güzel oğlum benim. Ninni saati geldi şimdi onun. Böyle şey, e, bir de böyle pof poflanmak derler ya. Heh, onu istiyor işte Badem. Çok ilgi istiyor. İlgi göstermediğimiz zaman küsüyor böyle bu şekilde. Renkleri de e, fark ediyor musunuz bilmiyorum eski takipçiler. Şöyle net gösteremiyorum. Heh. Şöyle göstereyim. Badem'in maşallah subhanallah. Badem iyice delikanlı oluyor. E, renkleri oturmaya başladı artık. Güzel oğlum benim. Tamam, ben sana ninni söyleyeceğim şimdi. Darılma, tamam mı? Çok az kaldı. İşimiz bitsin. Anne hep ilgilenecek seninle. Yani beni ve eşimi görmediği zaman böyle bu şekilde küsüyor. Yanında ablası olsa bile. <laughs> Yerim ben seni güzel yavrum. Ya işte bir de kuşlar küsmez zannetmeyin. Küsüyorlar. Benim oğlum küsüyor böyle bize. Kendini kafese kapatıyor. Tatlı yavrum benim. Şimdi anne sana ninni söyleyecek. Tamam mı? Ninni söyleyeceğim ben senin. Uyutacağım şimdi seni. Tamam mı annesi?
Benim bebeğim büyüyor. Büyüyor benim bebeğim. Delikanlı oluyor artık. Renkleri de oturmaya başladı. Ama daha değişecek renkleri. Biraz daha değişecek. Aşırı tüy döktü. Yeni tüyleri çıkıyor. Ee, her bir çıkan tüy farklı renk bademin. Ee, buna bilmeyenler için söylüyorum. Buna sıbgatullah deniyor. Yani Allah'ın boyası. Yani sen Allah'ın boyasısın badem. Allah'ın bana hediyesisin aynı zamanda. Uykusu çok var. Şimdi ben ona ninni söylüyorum ve e e yapıyoruz. Hadi bakalım, size de iyi geceler.